Evet arkadaşlar, şimdi noktalama işaretlerine geçeceğim. Noktalama işaretleri çok uzun bir konu. İnanılmaz uzun bir konu. Normalde eğer ben bunu okulda işleseydim, noktalama işaretleri bir ayımı alacaktı. Neden bir ayımı alacaktı? Çünkü çok fazla noktalama işareti var ve detaylar var, örnekler var. O yüzden geniş bir konu. Fakat ben buradan kısa anlatmaya çalışacağım. Diyeceksiniz ki hocam kısa hali bu mu? Evet, duyar gibiyim arkadan sesleri. Maalesef arkadaşlar en kısa hali bu. Çoğu bildiğiniz şeyler olduğu için atlayarak gideceğim bazı şeyleri. Hani mesela cümlenin sonuna nokta gelir. Hani bunun üzerinde durmayacağım arkadaşlar. Hepinizin bildiğinizi düşünerek. O yüzden sorunuz varsa lütfen chat kısmına yazın, cevaplayacağım. Evet, şimdi başlıyorum. Noktalama işaretleri konumuz. Noktalama işaretlerini ilkokul 1'den beri görüyorsunuz diye biliyorum. Şimdi noktalama işaretlerini biz niye kullanıyoruz? Yazıda okuyuşu kolaylaştırmak için kullanıyoruz. Anlaşılmayı sağlamak için, doğru anlaşılmayı sağlamak için kullanıyoruz. Lütfen arkadaşlar şu kalem kısmını kaldırın. Çizmeyin. Hiçbiriniz hiçbir şey çizmeyin. Silemiyorum da. Heh. Evet, neyse. Tamam. Çizen olduysa canı sağ olsun. Bundan sonra çizmeyin. Anlaşılmayı sağlamak, doğru anlaşılmayı sağlamak için biz noktalama işaretlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik noktaya. Geldik noktaya. Tamamlanmamış cümle sonlarında biz noktayı kullanıyoruz. Kitap en iyi tamamlanmış, pardon. Kitap en iyi arkadaştır. Bu tamamlanmış bir cümle. Cümlenin sonuna noktayı kullandık. Yazım kurallarında anlattığım üzere kısaltmalardan sonra kullanıyoruz. Mesela prof, profesör olduğunu siz bunu biliyorsunuz. Nokta kullanıyoruz. Genelde küçük harfle yazılan kısaltmalarda nokta kullanıyoruz arkadaşlar. Rakamlardan sonra derece ifadesinde hani sıra bildiren sayılar var ya, işte birinci, ikinci, üçüncü gibi. Biz bu inci, uncu ekini nasıl sağlıyoruz? Yine noktayla sağlıyoruz. Siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Tarih ve saatlerde arkadaşlar buranın üstünde çok duracağım. Tarih ve saat. Şimdi özellikle saatin üzerinde durmak istiyorum. Bakın tarihlerde nokta kullanıyorum. Bunda sıkıntı yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Fakat saatlerde sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çocuk telefonunu alıyor. Hocam diyor bakın diyor benim telefonumda diyor iki nokta var diyor. Yanlış diyor. Nokta kullanılmaz. İki nokta kullanılır diyor. Hayır arkadaşlar. Ne kadar telefonunuzda da bilgisayarınızda da ya da işte herhangi bir yerde iki nokta gördüyseniz bu yazım yanlışı olur. Saatlerde nokta kullanırsınız. Bakın ısrarla söylüyorum. Karşınıza da çok çıkacak bir bilgi. Saatlerde nokta kullanıyoruz arkadaşlar. İki nokta değil. Israrla söylüyorum bakın, unutmayın. Bunu unutursanız Seda Hoca kafanızı kırabilir. Anlaştık mı? Evet, devam ediyorum. Matematikte çarpma işareti yerine kullanılır. Arkadaşlar zaten siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Matematik dersinde sürekli çarpmayı kullanırken noktayı kullanıyorsunuz zaten. Evet, bunları unutma kısmı var. Bunlar önemli. Yani daha çok hani bilmediğimiz konular. Künye var arkadaşlar. Künye. Bu künyeler genelde kitap ve dergiler için oluşturulur. Kitap ve dergiler için künye kullanırız biz. Bu künyelerin sonuna da nokta kullanıyoruz. Şimdi künye nedir? Agah Sırrı Levent yazarın ismidir arkadaşlar. Bundan sonra virgül kullanırsınız. Daha sonra kitabın adını verir bize. Daha sonra yayını verir. Nerede basıldığını verir. En sonunda da yılı verir. Yıldan sonra da nokta kullanırsınız. İşte biz buna künye diyoruz. Bir kitabın künyesi. Her kitabın bir künyesi ya da derginin bir künyesi olur. Sırayla yazar, kitap ismi, yayın, basıldığı yer, basıldığı tarih şeklinde. Evet, tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için bunu tekrar not olarak yazdım. Noktayı kullanıyorsunuz tarihlerde. Örneğin şu örneği vermemin amacı arkadaşlar görmenizi istedim. Buradaki X'in Roman rakamı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bakın tarihlerde Roman rakamı da kullanılabilir. Bu doğru bir ifadedir, yanlış bir ifade değildir. Aklınızda olsun diye yazdım buraya. Ayrıca şu 29 Mayıs 1453'ü yazdım bilerek. Bunu yazmamın sebebi arkadaşlar harfleri kullanıyorsanız eğer rakam kullanmıyorsanız lütfen nokta koymayın. Yani noktaya burada gerek yok. Eğer sayıyla belirtiyorsanız evet nokta kullanabilirsiniz. Var mı burada bir sıkıntı? Yok diye düşünüyorum. İlerliyorum. Varsa da lütfen chat kısmından yazın. Evet, virgüle geldim. Virgülün çok fazla görevi var. Hızlı hızlı onları işleyeceğim sizinle. Aynı türde ve görevdeki kelimeler arasında zaten siz bunu biliyorsunuz. Bu maddeyi biliyorsunuz. Yemyeşil ağaçlar, virgül, rengarenk çiçekler, virgül, cıvıl cıvıl caddeler gibi aynı görevde bunların hepsi birer sıfat tamlaması bakın. Burada virgül kullandık. Sıralı cümleleri ayırmada. Şimdi arkadaşlar sıralı cümlelerin ne olduğunu siz hani tam olarak bilmeyebilirsiniz. Aslında aşinasınız. Şimdi cümlenin sonuna biz normalde ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz değil mi? Şimdi ben cümlenin sonuna nokta kullanmıyorum. Ne yapıyorum? Virgül kullanıyorum. İşte biz buna sıralı cümle diyoruz. Aslında bu kadar basit. Türk öğün çalış güven. Şimdi Türk öğün bir cümle arkadaşlar. Çalış da bir cümle, güven de bir cümle. Bakın cümlelerin arasını virgülle ayırdım. Ya da şöyle bir cümle örneği vereyim size.
Bugün ders işledim, virgül, kitap okudum, nokta. Bakın iki tane cümleyi birbirinden ayırmak için virgül kullandım. Sıralı cümle buna denir. Evet, uzun cümlelerde özneyi ayırmak için kullanılır. Özne ne diye soran sesler duyuyorum sanki beynimde. Evet, Ahmet Bey hastanede yatan arkadaşını ziyaret etmek istiyordu. Ziyaret etmek isteyen kişi kim? Ahmet Bey. İşte bu cümlede işi yapan kişi kimse ben bunu özne diyorum arkadaşlar. İşi yapan kişiye özne diyoruz. Ziyaret etmek isteyen kişi kim? Ahmet Bey. Özneyi belirtmek için virgülle ayırdık. Uzun cümlelerde yapılır genellikle bu. Evet, ara söze bakacağız. Ara söz önemli çünkü iki tane ara sözde noktalama işareti, farklı farklı noktalama işareti kullanacağız. Biri virgül olacak, birini diğer derslerde göstereceğim size. Ara sözleri ayırmada kullanacağız. Şimdi ara söz nedir? Asıl burada dikkat etmemiz gereken şey bu. Biz ne olursa olsun bu kursu başarıyla tamamlayacağız. Ara söz cümlede herhangi bir sözcüğün açıklaması niyetinde, yerinde kullanılır. Açıklaması yerine kullanılır. Ya da cümlenin anlamını daha da pekiştirmek için kullanılır. Ara söz gereksizdir diye düşünebilirsiniz aslında. Mesela cümleyi okudum. Biz bu kursu başarıyla tamamlayacağız. Şimdi cümlede bir sıkıntı yok. Biz ne olursa olsun bu kursu başarıyla tamamlayacağız. Bakın anlamı güçlendirmek için ara söz kullandık işte. Ara sözden önce ve sonra arkadaşlar mutlaka virgül kullanıyorsunuz. Önce ve sonra mutlaka virgül kullanıyorsunuz. Ardacığım kameranı aç, ne yaptığını görmek istiyorum. Evet arkadaşlar kameranızı açın. Esma, Selin, sen de ne yaptığınızı görmek istiyorum çünkü. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Varsa buraya kadar bir sıkıntı lütfen yazın. Tekrarlanan kelimeler arasında kullanıyoruz. Tekrarlanan kelime ne? Genelde şiirlerde anlatımı güçlendirmek için kullanıyoruz. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın anlamı güçlendirmek için tekrarlanan kelimeleri arasına kullandık. İsimleşmiş sıfatları sıfatlardan ayırmak için kullanıyoruz. Bırakın, tanımı bırakın bakın. Mantığını anlayın, benim için önemli olan o. Bakın şu cümleye çok dikkat. Geri döneyim. Şu cümleye çok dikkat. İhtiyar doktoruna durumunu sordu. Arkadaşlar bu cümlede eğer virgül kullanılmazsa iki tane anlam olacak. Virgülü kullanmazsam iki anlam olacak. Ben o anlam karışıklığını önlemek için virgül kullandım. Bakın birinci anlam şu. İhtiyar adam doktoruna durumunu sordu. Bu birinci anlam. İkinci anlama bakın virgül kullanmazsam.
İhtiyar doktoruna durumunu sordu. Şimdi doktor mu ihtiyar yoksa ihtiyar adam mı doktora durumunu sordu? İki tane farklı anlam çıkıyor. İşte o iki farklı anlamı pekiştirmek için, yani anlamı anlayabilmemiz için, anlam kargaşasını gidermek için virgül kullanıyoruz. Bakın bu sorular çok çıkar. Virgül kullanıldığı zaman anlam değişir mi değişmez mi? Bu soruları çok görürsünüz. O yüzden buraya dikkat diyorum size. Tanımı falan düşünmeyin. Çok takılmayın ona. Evet, kabul veya ret bildiren kelimelerden sonra kullanılır. Kabul veya ret bildiren. Hayır, bunu ben yapmış olamam mesela. Hayır kelimesi ya da evet kelimesinden sonra genellikle biz virgül kullanıyoruz. Genellikle değil, tamamen virgül kullanıyoruz. Evet, mektuplarda hitap cümlesinden sonra hepiniz mektup yazdınız arkadaşlar. Hepiniz mektup yazdığını biliyorum. Hitap ediyoruz. Değerli arkadaşım diye başlıyoruz. Bu arada arkadaşımın A'sı da büyük. Burada yanlış yazılmış. Değerli arkadaşım dedik. Sonra virgül kullanıyoruz ve mektuba geçiyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorum. Yer adlarını tarihlerden ayırmada kullanılır. Tarihlerin arasına nokta koyduk bakın yine. Çorum virgül 18.12.2009 şeklinde. Evet, tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Şimdi alıntı cümle ne? Diyelim Yağmur bana dedi, hocam yarın Adana'ya gideceğim. Ben de geldim sizlere diyorum ki Adana'ya yarın gideceğim dedi. İşte bu alıntı cümledir. Ben Yağmur'dan aldım, size verdim diye düşünün. Adana'ya yarın gideceğim. Normalde burada tırnak işareti kullanılabilir arkadaşlar. Eğer tırnak işareti kullanmazsam bakın virgül kullanıyorum. Eğer tırnak yoksa fark ettiyseniz virgül kullanıyorum. Alıntı cümlelerde tırnak yoksa virgül var. Yine konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin bitimine konur. Yine aynı mantık arkadaşlar. Dedi diye ifadelerinden önce eğer tırnak yoksa virgül kullanıyorsunuz. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz? Virgül diye sordum. Bu kadar. Tamam. Devam ediyorum. Bunları unutma kısmına geldim. En önemli kural. Bunu bağlaçlarda size anlattım arkadaşlar. Şimdi her gördüğümüz yere virgül kullanamıyoruz. Virgülün kullanılmayacağı yere virgül kullanıyorsak bu bir yazım yanlışı olur. Bunlardan birisi şudur. Bağlaçtan önce veya sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Bağlaçları hatırlarsanız bağlamak için vardı bağlaçlar. İki cümleyi ya da sözcükleri birbirine bağlıyordu. Bunlardan başlıcaları ve veya yahut ya ya hem hem ne ne hatırlarsınız bağlaçları. Bağlaçlardan önce veya sonra virgül kullanmıyoruz. Bakın şimdi örneğe bakalım. Ayşe ve Ali. Bu bir bağlaç değil mi ve?
Önce veya sonra virgül kullanmam arkadaşlar. Yarın veya öbür gün. Bakın veya burada bağlaç, önce veya sonra virgül kullanmam. D'da da bir bağlaç mıydı? Evet, D'da da bir bağlaçtı. D'dan önce ve sonra da virgül kullanmazsınız. Mesela ki de bir bağlaçtı. Ki'den önce ve sonra da virgül kullanmazsınız. Evet, şart ekinden sonra virgül konmaz. Şartı hatırlarsınız diye düşünüyorum. Size bahsetmiştim. Neden sonuç, amaç sonuç şartta. İşte genelde kimler yapardı? Annelerimiz, babalarımız yapardı. Ödevini bitirmezsen dışarı çıkamazsın. Hatırlıyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Genelde TSA ekini görecek şartta, koşulda. Tenha köşelerde ağız ağıza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa. Bakın bu şart ekidir TSA. Şart ekinden sonra asla virgül kullanılmaz. Israrla söylüyorum bunu. Evet arkadaşlar, noktalı virgülü işleyeceğim. Dersi burada bitireceğim. Noktalı virgülden sonra yeni bir noktalama işaretine geçmeyeceğim. Hani daha fazla sürerse sıkıcı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar genelde iki noktayla noktalı virgülü çok karıştırıyorsunuz. Şöyle düşünün. Noktalı virgülde de virgül var ve noktalı virgül virgülün abisi ya da ablası diye düşünün. Ben ne demek istiyorum? Arkadaşlar şimdi virgülün yetmediği yerde devreye noktalı virgül giriyor. Virgülü eğer sen cümlede yeterince kullandıysan, çok fazla kullandıysan artık noktalı virgülü devreye sok. Çünkü virgül yeterli değildir orada. Şimdi virgülün yeterli olmadığı yerlere bakalım. Kendi içinde bağımsız fakat birbirine bağlı cümleleri ayırmada. Şimdi biz sıralı cümlelerde ne kullanıyorduk? Virgül kullanıyorduk. Bakın virgül artık yeterli değil. Bir sürü virgül kullanmışız zaten bu cümlede. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şen kalır. Şimdi bunlar evet sıralı bir cümle. 1, 2, 3, 4 tane cümle var bakın. At ölür meydan kalır, virgülle ayırmışım. Bakın devreye artık noktalı virgülü sokun. Bu bir tür gibi düşünün. Bu da bir tür gibi düşünün. İkisini birbirinden ayırdık noktalı virgülle. Evet, cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve takım adları. Bunu ilkokulda da şöyle ezberlediniz. Pazardan, sebzelerden patlıcan, işte ıspanak, sonra noktalı virgül, meyvelerden şu, şu, şu gibi hatırlıyorsunuz, bu fix örnek zaten. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan. Bakın erkekler ayrı, daha sonra noktalı virgül, kız çocuklara diye devam etmiş. Yani kızları ve erkekleri birbirinden ayırmış. Noktalı virgül, virgülün abisi ya da ablası diye düşüneceksiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Daha fazla devam etmeyeceğim. Şimdi sesinizi açacağım. Bir taraftan da hem sorularınızı alacağım, chatleri okuyacağım. Evet, sesinizi açtım arkadaşlar.
Bana mı diyorsun bunu? Ben mi yapamıyorum? Hı? Ben mi yapamıyorum?
Aa!
Gelsin yapsın o zaman.
Evet. Sıkıntı yaşayan ses
Ye, ye, ye,
Ses açıldı.
açılmıyor.
ye.
Yaşasın.
Tamam, tamam, ye, ye, ye. Ye.
Ben anlamadım.
Girmeyeceğim.
Ben Muazzez Hoca'nın gönderdiği slaytlar metinden açılmıyor, yazamıyorum.
Hocam derginin
Hocam anlattıktan sonra bunları unutmayın. Tekrar açar mısınız? Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu slaytları ben size WhatsApp'tan göndereceğim. Yani hocanıza vereceğim. Hocanızın WhatsApp'tan size göndermesini isteyeceğim. Slaytları açamayan kimler?
Isırdanlı.
Bir Selim var galiba. Slaytları açamayan kim?
Ben. Ben.
Sen kimsin? Emre.
Kocaman dişleri var şimdi.
Yazım kuralları ile ilgili slaytlar açılmadı mı daha önce?
Annem de açılıyor. Ondan bakalım.
Ha, tamam. Tamam.
Hocam telefonda ise